Havaların soğuması birçok viral ve bakteriyel enfeksiyon sıklığının arttığını görüyoruz. Peki bu enfeksiyon durumlarında neler yapmamız ve koruyucu önlem olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle kalabalık ortamlarda bulunduğu için çocuklar bulaş riskinin çok fazla olduğunu biliyoruz. Bu tür durumlarda hastalık semptomu olan çocukların okula gönderilmemesi büyük önem arz etmekte. Çocuklar okuldan eve geldiği zaman mutlaka el temizliğine dikkat edeceğiz. Elimizi yüzümüzü yıkayıp kıyafetlerin değişmesini sağlayacağız. Hasta çocuklarda da düşmeyen ateş ve benzeri semptomlar olduğu zaman doktor kontrolünü ihmal etmememiz gerekiyor. Tabii ki enfeksiyona karşı dirençli olabilmek için yeterli ve dengeli beslenmenin çok önemli olduğunu biliyoruz. Yine doktor kontrolünde olacak şekilde takviye edici gıdalar, bağışıklık sistemini güçlendiren ilaç takviyeleri kullanılabilir.